Şimdi kaldığım otelde bir bölüm var. Kütüphane. Adamlar kitap okumaya bile acayip önem veriyorlar ya. Allah Allah diyorum ya. Görüyor musun? Bak otelin sadece kütüphane bölümü acayip ya. Bak görüyorsunuz. Burası otelin kütüphane bölümü. Acayip okuyorlar, acayip. Kitaplara bak ya, Allah Allah. Kaldığım, yattığım otelin sadece bu katın, bak sadece bu katın kütüphane bölümü. İnsanlar acayip okuyorlar ya. <clears throat> Kaldığım odanın katı. İkinci kat, ikinci katın kütüphanesi sadece. Otelin kütüphanesi. İki katlı, iki katlı bir otel. İnsanlar acayip okuyorlar abi.